Son yılların belki de en büyük yıkımı sayılabilecek 6 Şubat depreminde kayıplarımıza ulaşmaya çalışıyorduk. Yaşadığımız stres ve hüznün takdir edersiniz ki tarifi pek de mümkün değildi. Elimiz kolumuz bağlı halde gelecek haberleri beklemekten başka bir çaremiz de yoktu. O süreçte karşılanabilecek tek ihtiyacımız belki de sadece psikolojik destekti. Tam böyle bir süreçte henüz stajyerken telefonumu bilmediğim bir numara aradı. Arayan İstanbul 2 Nolu Baro Başkanımız Sayın Avukat Yasin Şamlı'ydı. Memleketi deprem bölgelerinde olan avukatları arayarak yanımızda olduğunu, kendilerine nasıl destek sağlayabileceklerini soruyordu. Akabinde yine başkanımızın girişimleriyle gönüllü avukat üyelerimizden oluşan ekiplerle deprem bölgelerine gidildi. Hukuki incelemelerde bulunuldu. Alanda kaybolma ihtimali bulunan delillerin tespiti sağlandı ve tutanak altına alındı. Bu çalışmalar için başkanımıza teşekkür ederim.